Aşağıda verilen dik silindir biçimindeki kap suyla doldurulacaktır diyor. Doldurma işleminin herhangi bir anında kapta bulunan suyun hacminin, diyor ki kapta bulunan suyun hacminin kabın dolu kısmının yüksekliğine bağlı fonksiyonu f diyor. Cümleyi de ne biçim kullanmış. Kabın suyun hacmi. Suyun hacmi arkadaşlar dikkat ederseniz buradaki su silindir. Silindirin hacmi nasıl bulunur? Pi çarpı yarıçapın karesi çarpı yüksekliktir. Taban alanı çarpı yüksekliktir. Pi r kare h'tır. Bunu bilelim. Şimdi şöyle bir şey var. Diyor ki şöyle bir su dolu olsun. Ne kadar su dolu olsun? X metre su dolu olsun. Bilmiyoruz. Bir kısmı dolu diyor. Kapta bulunan suyun hacminin doldurma işlemi herhangi bir anında diyor. Dolduruyorsun, dolduruyorsun. X metrelik bir anda onu kastediyorum. X metrelik bir anda, evet. Şu geriye kalan kısım ne olur? 2 eksi x. Burası boş kısım. Burası da dolu kısım. Tamam. X metre doldurdu. O andan bahsediyor. Bak, herhangi bir anından bahsediyor. Dikkat edelim oraya. Kapta bulunan suyun hacminin kabın dolu kısmının yüksekliğine bağlı fonksiyonu diyor. Şu f fonksiyonu bir yazalım. Suyun hacminin kabın dolu kısmının yüksekliği. Yani x'e bağlı hacmini soruyor arkadaşlar. Nedir? Pi çarpı bizim yarıçapımız 1 olduğuna göre 1'in karesi nedir? 1'dir. Yüksekliğimiz de x'tir. Yani f fonksiyonumuzun pi çarpı 1 çarpı x, yani f fonksiyonu derken fx fonksiyonu tabii ondan bahsediyor. Fx eşittir pi çarpı 1 çarpı x olduğunu anladık. Doğru mu? Evet. Ne diyor? V diyor yani şuradan itibaren bağlantılı bak. Doldurma işlemi herhangi bir anda kapta bulunan bir noktalı virgül bak. Kapta bulunan suyun hacminin kabın dolu kısmının yüksekliğinin kabın boş kısmının yüksekliğine bağlı fonksiyonu G. Yani kabın dolu kısmının yüksekliği x'ti. Kabın boş kısmının yüksekliği neydi? 2 eksi x'ti. Buna bağlı fonksiyonu nedir arkadaşlar? Gx fonksiyonu da. Bu da şudur. Yani boş kısmının hacmi demek istiyor aslında. Çünkü kapta bulunan suyun hacminin diyor bak virgül onu kastetmiş de kelimeyi öyle bir uzatmış ki yani cins cins yazmış. Ne biçim Türkçe ya? Pi çarpı 1 çarpı 2 eksi x demektir arkadaşlar. Gx fonksiyonu da pi çarpı 1 çarpı 2 eksi x. Anlamakta da bayağı bir zorlandım şu cümleyi. Geldim şuraya. Fx fonksiyonuna geliyoruz. Fx eksi pi bölü gx büyüktür 0. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Fx yerine arkadaşım pi çarpı 1 çarpı x yazacağım. Eksi pi bölü gx yerine de pi çarpı 1 çarpı, şu birleri yazmayı sevmiyorum ama bazen hoş oluyor. Büyüktür 0 oldu. Evet, yukarıda pi parantezini alırsak x eksi 1 geldiğini, aşağıda pi parantezini almamıza gerek yok zaten parantez içinde 2 eksi x olduğunu, büyüktür 0 olduğunu ne yaptık? Anladık arkadaşlar. Şunu azıcık daha kaydıralım. Evet, şıklarımızı da görelim. Kalemimizin en sonki çözümünde de rengini değiştirelim. Şurada eşitsizliğin çözüm kümesi diyor. Arkadaşım hemen köklerimizi buluyoruz. X eşit 1, x eşit 2. Tabloyu çiziyoruz. 1 ve 2.
Evet, bunlar bizim sıfır yapan değerler dahil değil. Dikkat edin. Pi'lerin bir önemi var mı hocam? Yok. Zaten pi pozitif bir değer. Pi bildiğimiz 3,14 gibi bir şey. Arkadaşlar burada x'in katsayısı artı, x'in katsayısı eksi. O zaman tablonun en sağından eksiyle başlıyoruz. Artı, eksi. Büyük sıfır olduğuna büyük olan yer neyi? 1 ile 2 aralığı cevabımız Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Gayet de hoş bir soru. Geldik buna. Evet. Fx fonksiyonunu vermiş. Fx fonksiyonunu vermiş. Ne demiş? 3'ten geçiyor, 4'e gidiyor diyor. F3 eşittir 4 diyor arkadaşlar. Orayı görüyorsunuz. Öylesine çizdim. Tekrar silmek istedim. Gx eşittir x kare eksi 2x olmak üzere diyor. F bileşke gx büyük eşittir 4 şartını sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Bakın şimdi şöyle düşünelim. F parantez gx büyük eşittir 4. Şimdi f'e bakarsak şu gx'i farklı bir sayı gibi düşüneceğiz. Şimdi f3 4'te mi? 4. 3'ten bak bu tarafa doğru gidersek yani şu değerler 3'ten büyük olduğu zaman fx'in değerleri 4'ten küçük oluyor. Ama adam diyor ki 4'e eşit ve 4'ten büyük olmasını istiyor. Yani şöyle düşüneceksiniz. 4'ten 4 eşit ve 4'ten büyük değerler ne? X'e 3 ve 3 ve 3 verdiğin zaman 4 oluyor. Dahillik var, dikkat et bak. Onu es geçmeyin. 3 verdiğiniz zaman 4'e gidiyor. 3 ve 3'ten küçük değerleri verdiğin zaman fx fonksiyonu daima sıfırdan nedir arkadaş? Sıfırdan demişim. Daima 4'ten nedir? Büyüktür. O zaman gx fonksiyonu buradan ne olur? 3'e eşit ve 3'ten küçük değerlerdir. Anlatabilmiştirim umarım. Bak bir daha söylüyorum bak. F'in içinde gx var burada. Gx var. Bu ifade f içindeki sayı, bak gx diye okumuyorum bak. F içindeki sayı büyük eşit 4 diyor. F3 4'e eşit. F2 4'ten büyük. F1 4'ten büyük. F0 4'ten büyük. F-1 değil mi? Bunu kastediyor. Yani gx fonksiyonu 3 olduğunda ifade 4'e eşit oluyor. Gx fonksiyonu 3'ten küçük olduğunda bu ifade 4'ten büyük olmuş oluyor. O yüzden gx küçük eşittir 4'tür. Bazen uzun anlatınca biraz saçmalayabiliyorum arkadaşlar. Gx küçük eşittir 3'tür. Gx fonksiyonum benim x kare eksi 2x olduğu için x kare eksi 2x küçük eşit 3. Hemen sallıyorum sol tarafa bu tarafa. Eşitsizlikte her zaman bir tarafı 0 yapacaktınız. Unutmayın. Hemen çarpımına ayıralım arkadaşlar. X, x eksi 3'e artı 1. Benim köküm 3. Benim köküm eksi 1. Bunlar zaten size çocuk oyuncağı geliyordur. Eksi 1 ile 3'tür. Dahillik var mı? Var. O zaman içlerini ne yapıyoruz? Sarıyoruz. X karenin katsayısı artı olduğu için arkadaşlar artıyla başlıyoruz. Eksi artı küçük eşit 0 yani 0'dan küçük. O zaman cevabımız eksi 1 ile 3 kapalı aralığı oluyor. Eşitliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı diyor. Eksi 1, 0, 1, 2, 3. Sanırım 5 geliyor. Umarım anlatabilmiştirim.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz daha. Evet, son sorumuz bu da. Ondan sonra yine devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlere yine böyle güzel sorular çözeceğim. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi hoş bir soru. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için x bölü fx küçük eşit 0. Eşitsizliğin çözüm kümesi reel sayılardan 0'ı çıkartmış. Demek ki çözüm kümesini bütün sayılar sağlıyor, 0 sağlamıyor. Öyle düşünün. Şimdi şöyle düşünelim bakın. X'i ve fx'i ayrı ayrı düşüneceğim ben burada. Çünkü x negatif olduğunda fx sıfırdan büyük, x pozitif olduğunda fx sıfırdan küçük. Ayrı ayrı düşündürttü bana. Şöyle düşünelim. Şurası x fonksiyonu olsun, burası fx fonksiyonu olsun. Bu ifade ne yapıyoruz biz? Eşitsizlikte ne yaparız ifade? 0 eşitleriz. X eşit 0'dır. Fx eşit 0'dır. Öyle düşüneceğiz. Yani x'i 0 yapan değer 0'dır zaten. Fx'i 0 yapan değer. Fx'i 0 yapan değeri biliyor muyuz? Bilmiyoruz tabii ki. O da bir dursun. Fx'i 0 yapan değer de bir dursun. Fx'i 0. Bir de şöyle bir durum var. Eşitsizliğin çözüm kümesi reel sayılardan 0'ı çıkartmış ya. Şimdi x 0 zaten küçük eşit 0. Bak ne yapar? Sağlar. Demek ki 0'ı çıkarttığına göre payda da 0 gelmiştir. Demek ki paydayı 0 yapan değer 0 var mıdır? Vardır arkadaşım. Hocam nereden anladım? Bak bir daha söylüyorum. Bütün sayılar sağlıyor, 0 sağlamıyor. Neden sağlamaz? 0 hocam yukarıyı sağlıyor ya. 0 küçük eşit 0. Ama 0 tamam bak. 0 eğer paydayı da 0 yapan değer olmasaydı 0'ı çıkartamazdınız. 0 yazdığınızda payda da 0 gelmiş ki tanımsız olmuş bu ifade. Yani 0'ı reel sayılarda ne yapmışız? Çıkartmışız. Ona dikkat edelim. Yani fx'i 0 yapan değerlerden biri de 0'dır arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edin. Yani 0 hem x'in kökü hem de fx'in köküdür. Onu da anlayalım. Şimdi 0 dahil mi? Dahil arkadaşım. Yukarıya dahil. Neden? 0 eşitliyor ama aşağıda dahil değil. Oraya da dikkat edelim. Şimdi x'e baktık. Bu x için konuşuyorum. Bu sıfırdan büyük değerler tabii ki de pozitif. Sıfırdan küçük değerler x nedir? Negatiftir. Sıfırdan büyük değerlerde fx'e baktığımızda öyle düşüneceğiz şimdi. Şimdi şuradaki bir yorumu yapalım. Adam diyor ki her x eleman reel sayılarda negatif için. X yani negatif için. Şimdi bir de çözüm kümesi reel sayılardan sıfırdan. Şimdi bir ifade sıfırdan küçük sıfır olan değerler var değil mi? Bütün değerler sağlamış. O zaman şuraların ne olması lazım? Eksi olması lazım. Neden hocam? Bak x bölü fx küçük eşit sıfır. Yani sıfırdan küçük olmuş. Çözüm kümesi reel sayılar olduğuna göre bütün sayılar sağlamış demek istiyor. Yani buralar eksi gelmiş. Eksi gelebilmesi için şununla şunun çarpımının eksi olabilmesi için buranın artı olması lazım. Bununla bunun çarpımının eksi olabilmesi için buranın olması lazım. Eksi olabilmesi lazım arkadaşlar. Oraya da dikkat edelim. Tamam mıdır? Evet hocam. Umarım anlatabilmiştirim. Şimdi şöyle gelelim sorumuzun öncüllerini okumaya. Soruları bak öncüllerini okumadım arkadaşlar. Ona göre şimdi hangileri doğrudur diyor. Her x eleman realden negatif sayılar için. X negatif sayı için arkadaşlar. Fx büyük sıfırdır. Doğru mu? Doğru. Bak x negatif olduğunda fx de sıfırdan büyüktür ki çünkü denklem negatif olsun sağlasın. Bu doğrudur.
Her x eleman pozitif reel sayılar için bak x pozitif olduğunda fx'in sıfırdan küçük olması lazım ki artı eksinin çarpımı negatif olsun. Bu da doğrudur. Fx fonksiyonunun grafiği koordinat düzleminin başlangıç noktasından geçer. Biraz önce bak şurada ne yazmıştık? F0 eşittir 0 demiştik. X'e 0 verince 0 oluyor. Koordinat düzleminin başlangıç noktasından yani orijinden ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Üçü de doğrudur. Hepsi de doğrudur. Çok hoş sorulardır. Umarım anlatabilmiştiriz. Tamam, budur arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Diğer sorularda görüşmek dileğiyle.